Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ece İrem. Ankara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Türkçe bölüm okuyorum. Aynı zamanda Computer Society Yönetim Kurulu'ndayım. Ve bu dönem size Python app'larını çözeceğimiz bir seri oluşturma kararı aldık. Bu dönem birlikteyiz yani. Umarım verim alırsınız. Sorunuz olursa Discord kanalına ulaşabilirsiniz ve ekibime ya da YouTube'da e, yorum olarak sorularınızı belirtebilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışacağım. on üç Ekim'in yani ilk B L M bir Lab'ının sorularını çözmekle başlayalım istiyorum. E, Lab bir yani dokuz buçuk ekibi. Soru bire bakalım, okuyalım öncelikle. İki veri almamızı eşitse true, değilse de false bastırmamızı istiyor. Veri alacağım. O zaman bir veri, yani bir variable dediğimiz bir değişken oluşturmam lazım. Bunu neye eşitleyeceğim? Prompt the user dediğimiz kullanıcıyı harekete geçiren fonksiyonlar var. Bunlardan biri input. Bu ne demek? Ee, kullanıcıdan bir veri bekleyecek demek. Input fonksiyonumuz bek-, veri bekliyor. Yani terminalden giriş yapmamızı bekleyecek. Ona göre aldığı değeri atayacak. Ve input fonksiyonu bunu bir string olarak alıyor. Yani bu ifadeyi veri bire atarken aslında bir string'i atamış olacağız veri bire. Buna da dikkat edelim. Bilgi olsun. Ama isteseydim ne yapabilirdim? Mesela integer istiyorum. Bu tip dönüşümleri bu şekilde yapabilirdim. Zaten bunları da biliyor olacaksınız. Şimdi gelelim diğer bir noktaya. Bunlar eşit midir değil midir? Bunun karşılaştırmasını nasıl yaparım? Bu ikisi işte veri acaba eşit eşit mi? Veri ikiye, veri bir ile veri iki. Bunu mesela neyle yaparsınız? Tabii ki de if else statement'larıyla. Neden? Böyle midir, değil midir sorusunu soruyorsunuz. Neden eşit eşit iki tane şey kullanıyorum? Çünkü tek kullansaydım veri ikinin değerini veri bire atardım. İki tane kullandığım için bu bir sorgu oluyor. Eşit midir sorgusu. Peki. Diyelim ki eşit. Bu ne üretecek bana? Bir değerini üretecek. Eğer birse, bir ne demek benim için bilgisayarda? Doğru demek. Eğer doğruysa buradaki bloğa gireceğim. Bu yüzden bir tab içeri girdim. Bunlara dikkat edeceğim. İlk başta ilk e, videomuz olduğu için ama sonrasında çok da söylememize gerek yok arkadaşlar. Artık bu tab boşluğu ne demek biliyorsunuz. Çünkü if'in bloğun içerisine girdim. Bu bloğa girersem şu şekilde görüyorsunuz bloğunu. Bu bloğa girmem demek ne demek? Bunun doğru olması demek. Girdim bu bloğa. Doğruysa ne? İkisi eşitse true bastırmasını istiyor. Eğer değilse, birbirine eşit değilse iki durum var zaten burada. O yüzden elif yapısını kullanmıyorum. Değilse de false diyorum. Bu da benim diğer durumum olmuş oluyor. Tamam, kaydedelim ve kodumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Ne demiş bana? iki ve dört girmemiz demiş. False ürettim. Farkındaysanız burada ekstra bir değer giriniz, buraya giriniz işte gibisinden bir soru, başka bir şey yazmıyorum. Çünkü benden böyle bir şey istemiyor. Sadece terminale girmemi istiyor değerlere. iki girelim. Bir de ne istemiş benden? Şöyle bir değer istemiş. Bunu girdim. False üretti gördüğünüz gibi diğer örnek ikide de. Son bir örnek üçümüz var. Orada on girmiş, on girmiş ve fark ettiyseniz true. Bu şekilde ilk sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar.
İkinci sorumuzu okuyalım. Burada e, sırasıyla üç değer alacak ve bir dikdörtgen ya da üçgen alanını hesaplayacakmış. Bakıyorum, ilk önce üçgen ya da dikdörtgen olarak bir string değerimizi alıyor. Bu da onun geometrik şeklinin tipini belirtiyor. Zaten burada Türkçe karakter kullanılmamaya dikkat edilmiş. Çünkü işte Linux'ta sıkıntı çıkabiliyor. üç, dört, altı gibi işte şey yapıyor, değerini giriyor ve çıktı bana alan basmasını istiyor. Elimde ne var? üç farklı veri almamı isteyecek burada arkadaşlar. Hemen verilerimizi oluşturalım. Burada ne diyebiliriz? Ee, geo type diyebiliriz. Bunun type'ı ne, tipi ne gibisinden. Burada bir input alacağım. Gene e, prompt user dediğimiz kullanıcıdan beklediğim bir şey. Geometric type bu e, camel isimlendirmesi, bu deve hörgücüne benzediği için buna da dikkat edebiliriz camel case'lere. Bu da işte işin raconu diyelim. İsimlendirmeyi bu şekilde yapabiliriz. İlk öncelikle ben geometrik tipini öğreniyorum. Üçgense ve dikdörtgense bildiğiniz üzere matematikten de farklı e, şey yapacağım. Farklı alan şekilde bulacağım alanını. Bu neymiş? Üçgen alanı, dikdörtgen alanı zaten burada not olarak verilmiş. Öncelikle üçgense if geotype eşit eşittir üçgen diyorum. Zaten nasıl giriliyormuş? Bakın uç, uçgen şeklinde. Eğer diyorum ki buna eşitse tipim, zaten ben gireceğim ya, buna eşitse üçgen alanını hesaplayacağım. O zaman e, benden beklenen birkaç tane değer olacak. Bu neymiş? İşte e, üçgen tabani diyebilirsiniz istiyorsanız. Buna bir integer input diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Input fonksiyonumuz string olarak alır. Üçgen tabanını ben e, ne almak istiyorum? Bir integer değer olarak almak istiyorum. Zaten e, herhangi bir şey girmemiş farklı. Float veya integer olmayan bir şey girmemiş. Üçgen tabanını alıyorum. Üçgen e, yükseklik diyelim. Üçgen yükseklik eşittir integer. Buraya da input diyorum. Şimdi üçgen alanı diyelim. Üçgenin alanı zaten bize burada yazmış. Üçgen tabanı çarpı üçgen yüksekliği. Bu ikisini çarptım. Bence yani şöyle yazmak çok önemli arkadaşlar. Bir öncelik belirtiyorsunuz. Zaten burada da yazılı üzere bölü iki şeklinde yapıyorum bunu. Tamam. Üçgen alanını hesapladım. Peki ya geotype'ım dikdörtgense?
Peki neden burada elif yapısını kullanıyorum da else'i kullanmıyorum? Çünkü else'de şunu belirtemem arkadaşlar. Şöyle bir şey yazamam. Buraya bir koşul yazamam. Else hiçbiri değilse de kullandığım bir durum. Else'e gerek yok. Çünkü dikdörtgen diye belirtmem gereken bir statement var burada. Else'in yanına bir statement yazmıyorum hatırlıyorsanız bir önceki sorudan da. Else iki nokta deyip hemen en son çünkü e, durum yazıyorum. Yine bu scope'un içerisindeyim. Bu sefer neyi istiyor benden? İşte, işte dörtgen diyeyim şuraya. Dörtgen taban diyeyim. Dörtgenin tabanını integer input şeklinde alıyorum. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Burada da dörtgenimizin gene yüksekliğini alıyorum. Yükseklik diyelim. Bu da integer input şeklinde gene prompt user yapıyoruz. Ee, soruyoruz kullanıcımıza. Dörtgen alanı diyelim. Bunlara dikkat edelim. Türkçe karakter kullanmayalım. Burada da hesaplamamızı yapıyoruz. Dörtgen taban çarpı dörtgen yükseklik şeklinde yapmış oluyoruz bunu da arkadaşlar. İstiyorsanız parantez koyun, istiyorsanız koymayın. Çok da e, gerekli değil bizim için şu an bu durum. Şimdi ben de en son ne istemiş? Bunu bastırmamı istemiş. Üçgenin alanını burada bastırabilirim. En altta da bastırabilirim. Ben gene bu scope'un içerisine yazıyorum. İstediğiniz yere yazabilirsiniz. Bu fark etmez. Bunu hesapladınız zaten. İstiyorsanız bunu dışarıda da bastırabilirsiniz. İçeride de bastırabilirsiniz. Bu fark eden bir durum değil. İstiyorsanız dışarıda bastıralım. Siz bilirsiniz. Bu bir şey değiştirmeyecek zaten. Ama if elif yapısı içerisinde olduğu için bu scope'dan çıkarttığım zaman elif'e geçtiğinde küçük bir error veriyor. Burada bir fark olacak tabii ki. O yüzden şimdilik bu şekilde durabilir. Bize etkileyen bir şey yok. Hatta şöyle dursun. Tamam. Çalıştıralım kodumuzu. Tabana üç girdim. Ee, bakın şurada küçük bir dikkat dağınıklama geldi hatam. Yanlışlıkla üç girdim. Üçgen girmeyi unuttum. O yüzden direkt ne yaptı? Programı durdurdu. <laughs> Açıkçası bunu da yapmamız iyi oldu. Ee, bir daha yapalım şimdi. Bu sefer ben de üçgen yazayım. String girmedim çünkü. Fark ettiyseniz if'te üçgen ya da dikdörtgen için var. Bir else yapısı yok. Yani üç girdiğimde ne yapacağını bilmiyor program. Direkt durdurdu. Şimdi üçgen girdim. Şimdi üç ve dört girebilirim. Altımızı bastı. Bunu üçgen alanını bu şekilde hesaplıyor. Ee, neden altı nokta sıfır şeklinde hesaplıyor? Çünkü ben bunu bölü iki yaptığım zaman otomatikman float değer döndürecek bana. Bunu da gördüğümüz iyi oldu. Hemen bunu da bir integer parantezine alalım. Şu şekilde. Yoksa bölü iki yaptığımda burada büyük ihtimal sıkıntı çıkmayacaktı. Ama buradaki bölü ikiden dolayı float dediğimiz ondalıklı şeye çeviriyor olacak. Şu an bütün çıktıları doğru bir şekilde almamız lazım. Başka bir hata yoksa göremediğim. Tabii ben de hata yapacağım arkadaşlar. Yani hani arada olur böyle şeyler. Dikkat dağınıklığı olsun, şey olsun. Bu sefer dikdörtgen yazalım. Bunu unutmayayım gene.
Dikdörtgen şeklinde yazdım. Bir sıkıntı yok. beş, dört, gördüğünüz üzere yirmi. Bu soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Hatta yanlışlıkla üç yazdım. Kod durdu. Üçgen yazdım üç, dört ama bu sefer integer koymadı, koymadığım için burada şey oldu. altı nokta sıfır olarak gördük. Bunlar da lab esnasında olacak şeyler. En azından böyle bir durum çıktığında ne yapabilirim? Ne, neyi yanlış yaptım gibisinden küçük sorgulamalar da sağlar size. Üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Kullanıcıdan üç tam sayı alacağım. İlk sayı ikinci ve üçüncünün aralığında ama değil mi? Buna bakacağım. True ya da false yazacak. İşlem önceliğine ve değerlerin integer olup olmadığına dikkat ediniz demiş. Kontrollerin yapacağız. Öncelikle isDigit fonksiyonunu kullanarak yapacağız. Eğer zaten digit değilse false üretecek diye görüyorum burada. Değerlerin integer olup olmadığını kontrol edebilirsiniz demiş. Tamamdır. Şimdi bu kodu şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Ee, burada isDigit fonksiyonunu kullanacağımıza göre integer değer olarak almamızı istemiyor. üç tam sayı alacak ama bunu input fonksiyonuna isDigit kullanacaksam integer çevirsin istemem. O zaman hatta veri demeyelim. Num bir input, num iki input, num üç eşittir input diyorum. Buradan kullanıcı harekete geçiriyorum. Peki. Ee, hepsinin integer olması lazım ki karşılaştırabileyim. Bir tane varsa ne olmasını istiyorum? False üretmesini olsun. False, false üretsin e, istiyorum. Integer olup olmadığını kontrol ederken isDigit kullanabilirsiniz demiş. O zaman hemen hızlı bir şekilde gene bir if else yapımız olacak. Ben ne yapabilirim? Buna tek tek hepsini sorabilirim. Eğer num bir is digit ise ve num iki de is digit ise, aynı zamanda num üç de is digit ise ne olacak? Bunların hepsi e, bir şeyse, e, sayıysa bu bloğa girecek. Eğer değilse ne, ol ne olmasını istiyorum zaten? Direkt bana false bassın istiyorum. Burada da zaten işlemlerimizi yapacağız. Bu da, bu da, bu da. And dediğimiz şey hepsi doğruysa bu bloğa girer. Eğer içlerinden bir string ise örnek üçte olduğu gibi hızlı bir şekilde ne yapacak? Ee, else gidecek. Şimdi bakalım. İlk değer ikinci ve üçüncünün arasında mı diye. bir, üç ile altının arasında mı? Değil. O zaman yanlış diyoruz. Mesela burada nasıl yapabiliriz? Gene bir if'imiz olacak arkadaşlar. Bu if else önemli bir statement biliyorsunuz. Karar mekanizmalarında hep bunlar kullanılıyor. Geldim şimdi if'e. Ne yapmak istiyorum? İlk değerimiz. İlk değerimiz num bir. Num bir Arada mı diye soracağım, değil mi? O yüzden şöyle diyelim. Num iki küçüktür num bir küçüktür num üç. Or. Neden or? Çünkü mesela bakın burada bir ile altı arasında mı üç? Evet. bir, üç, altı diye gidiyor. Ama bu ne olabilirdi? Şurası farklı, şurası farklı bir değer olabilirdi. Yani aslında num iki daha büyük olabilir. Num üç küçüktür num bir küçüktür num iki. Zaten num birin ortada olduğu iki durum olabilir. Bu yüzden e, bunu bu şekilde yazarak değerlendiriyoruz. Eğer bu aralıktaysa ne diyeceğim? True. Aralıktaysa. Eğer değilse ay, string unuttuk. Print false. Okey miyiz? Bakalım, kodumuzu çalıştırıyoruz. bir, üç, altı. False üretti, false üretti. Burada bir sıkıntı yok. Aşağı inelim biraz daha. Run code. Burada ne var? üç, bir, altı. True'muzu ürettik. Sıkıntı yok. Geçelim. üç string içerisinde bir ve sekiz. Hop. False üretti. Peki bu false mu, bu false mu? Hangisi olduğunu anlamayabilirsiniz ilk başta. Şöyle bir heyo yazalım. Bu şekilde bir de deneyelim. üç, bir, sekiz. Bakın heyo. Demek ki gerçekten is digit olmadığı için buraya gidiyormuş. Tabi bunu da geri alalım. Çünkü heyo basmamızı istemiyor. Zaten şurada false'umuzu basmıştık. Gene burada da çift olarak üretilir. Böylelikle Lab birin sonuna geldik arkadaşlar. İkinci lab'a geçiyorum. İkinci lab on bir ekibiydi. İlk soruyla devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci lab'la. Sorumuz hazır. Kullanıcıdan iki tam sayı alan ve bunlardan herhangi birisi on ya da bu iki sayının toplamı on ise ekrana true, değilse false yazdıran program yazınız. If if else ile yapılacak. Zaten bizim de kullandığımız yapı bu. on var, true. Toplamı on, true. Okey. O zaman ne yapalım arkadaşlar? İki tane tam sayı alacağım. Bakın bu sefer iki tane tam sayı alın diyor. O zaman şu şekilde yapabilirim. Num bir, number bir olarak kısaltabiliriz. Bu sefer integer'ın içerisine input'u yazabilirim. Bu prompt user dediğimiz şey, her kullanıcıyı harekete getireceğim. Gene bir terminalden bir şey gir, veri girmesini isteyeceğim. Ancak bu sefer integer'ın içerisine yazabilirim. Çünkü bunun ne olduğunu biliyorum. Tam sayı olduğunu biliyorum. Peki gelelim num ikiye. Integer input. Bunu da bu şekilde yazdım. Şimdi bakalım if else yapımıza. İlk öncelikle if diyorum. Num bir eğer num bir ona eşitse ya da num iki ona eşitse Buna bir bakalım. Print. Eğer ikisinden biri e, ona eşitse true yazsın istiyor. Bunun bir de else yapısı var. Eğer ikisinden biri on değilse else içerisinde bir if daha açıyorum. Neden? İkisinden biri on değil ama toplamları on mu? Num bir artı num iki eşit eşit midir ona? Ben buraya şöyle bir parantez koymayı düşünüyorum. Bence önemli. Bu parantezler sizin için çok necessary olmasa bile bunu koymanız gerekiyor bence. En azından öncelik belirtiyor ve onu veriyi görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Şunun toplamı buna eşit midir? Hani şöyle görmek daha güzel bir görünüm en azından. Eğer eşitse gene ne istiyorum? Kullanıcının ya e, true mesajını e, göstermek istiyorum. Ekrana basmak istiyorum. Eğer bu da değilse en son false diyorum. Kodumuz bu şekilde. Çalıştıralım. Bu arada zaten şurada e, tek eşittir, iki eşittir e, işaretinin olmasının ne demek olduğunu biliyorum. Tek olursa atama, assignment dediğimiz şey, iki tane olursa eşit midir sorusunu yönelttiğini biliyordum. Bakalım. on yazdım. dört yazdım. True üretti. Örnek birimiz doğru arkadaşlar. Örnek ikiye bakalım. Kodumuzu çalıştıralım. iki dedim, altı dedim. False üretti. Ne içlerinden biri on ne de toplamlar on. Hızlı bir şekilde sona geçelim. Sonuncu örneğimize. True üretti çünkü ikisinin toplamında e, on yapmış oldu. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzu açtım. E, kullanıcıdan sırasıyla üç değer alacağım. Ve bunların bir üçgen kenarı olup olamayacağını test edeceğim. E, buna göre de true ya da false yazacağım. Üçgen eşitsizlik kuralını da şurada vermiş. Okuyabiliriz. İki kenarın uzunluğu toplamı üçüncü kenar uzunluğundan büyük olmalı. Bunu söylüyor bize. İki tane örneğim var. Burada dört ile üçün toplamı mesela sekizden büyük değil. Burada da false üretmiş. üç tam sayının bir üçgenin kenar uzunlukları alabilmesi için. Yazalım arkadaşlar kodumuzu. Ee, kenarları belirleyelim öncelikle. İsterseniz kenar bir yazabilirsiniz. Kenar bir integer içerisinde yazabilirim. Kenar iki ve kenar üç olsun. Olabildiğince alakalı isimler koymaya çalışıyorum. Tabii ki de siz İngilizce isimlerle tercih edebilirsiniz. Video içerisinde değişecek bu büyük ihtimalle. Bu dönem içerisinde benim de koyacağım değerler. Artık o an ne istiyorsa canınız. Şimdi üç değer alacağım. Ee, bir üçgenin kenarı mı değil mi? Bunu uzun bir if bloğu açabiliriz. Buna ne diyelim öncelikle? Ee, mesela kenar üç küçüktür kenar bir artı kenar iki.
Şu ikisinin toplamından küçük mü? Or and, pardon, çok özür dilerim. And koymamız lazım. Çünkü hepsi e, büyük olmalı bunlardan. Yani iki kenarın uzunluğundan küçük olmalı. İki kenarın toplamı diğer kenardan büyük olmalı. Mesela iki ile üç beş, dörtten büyük. üç ile dört ikiden büyük. iki ile dört üçten büyük gibisinden bakıyoruz buna. And diyelim. Kenar iki küçüktür kenar bir artı kenar üçten. Bunu tabii ki daha tatlı şekillerde de yazabilirsiniz. Ama benim şu an aklıma gelen ve en kolay olduğunu düşündüğüm sistem de bu şekilde. Ee, kenar bir içinde çok üç yazmışım. Kenar iki ile kenar üçün toplamına bakacağım. Ne yazmasını istiyorum? True. Diğer türlü false basmasını istiyorum. Kaydettik. Çalıştıralım. iki bastım. üç bastım. dört bastım. True'yu döndürdük. Hızlı bir şekilde diğerine geçiyorum. dört, üç, sekiz. Burada da false'umuzu aldık. Sorunuz olursa yazabilirsiniz yeniden. Şimdi son sorumuza geçiyoruz Lab iki için arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Sırasıyla üç veya dört değer alacağım. Bunu neye göre belirliyormuşum? Dikdörtgenin ya da üçgenin çevresini belirleyeceğim. Eğer üçgenin çevresini belirleyeceksem bütün kenarları istiyor. Ve üçgenin çevresini bahsediyor. Eğer dikdörtgense bu e, geometrik şeklimiz beş ve dört alıyor. iki ile çarpıyor. Bu şekilde çevresini döndürüyor. Yani farklı sayıda değer alacağım. Hemen bunu e, gene geotype ismini koyabiliriz. Geotype gene bir input değerimi alıyorum arkadaşlar. E, input, input yazdım, çok özür dilerim. Input olarak alıyorum kullanıcıdan tipini belirtecek şekilde. Şimdi eğer if bu geotype'ımız, çok pardon, geotype'ımız neyse, üçgen ise ne olacağını biliyorum. üç şey isteyeceğim. Kenar bir eşittir integer input. Kenar iki eşittir integer input. Kenar üç eşittir integer input diyorum. Hop. Fazla gittik. üç tane kenarımı aldım. Üçgen çevresi diyorum. Kenar bir artı kenar iki artı kenar üç. Oy. Ee, bu kenarların toplamı olduğunu biliyorum. Bunu da üçgen çevresini basmak istiyorum. Else değil, elif diyoruz. Geotype eşit eşittir dikdörtgen.
Dik dörtgen şeklinde ise ne olacağını biliyorum. Ee, kenar bir integer input şeklinde olacak. Kenar iki de integer input şeklinde olacak. Bu arada şurada da yazıyor formüller, eğer gerekiyorsa bakabilirsiniz. Ben buna kısaca dörtgen çevresi yazmak istiyorum. Bunu nasıl hesaplıyorum? Ken şu şekilde yazalım. Kenar bir artı kenar iki. Bunun iki katı şeklinde çevresini hesaplayabiliyorum. Tabii benden ne istiyor? Dikdörtgenin çevresini, dörtgen çevresini basmamı istiyor ekrana. Bu şekilde kodumuzu tamamladık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çalıştıralım ve bakalım. Öncelikle ne yazacağım? Örnek bir yapmak istiyorum. Şurada üçgen yazdım. Tamam. Benden bekliyor. üç, dört, beş dedim. Ve bana on ikiyi bastı. Burada bir sıkıntı var herhalde çıktı da. Çünkü toplamına basması lazım. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki. Sanırsam burada bir hata var arkadaşlar. Doğru çıktığını bence on iki olması lazım. Eğer ben hatalıysam lütfen bana da belirtin. Ama üçgen çevresini bu şekilde hesaplıyor olmamız lazım. Olabiliyor bazen böyle sıkıntılar. Biz devam edelim sorumuza. Diğer örnek ikimize. Bu sefer dik dörtgen yazıyorum. beş yazıyorum. dört yazıyorum. Ve on sekiz basıyorum. Burada çıktığıyla dört düşüyor. Neden? beş artı dört çarpı iki de on sekiz yapıyor. Burada da beşe dört topladım dokuz. üçü topladım on iki yapıyor. Ee, çevresini istiyorsa da on iki çıkması lazım. Sanırsam küçük bir hata yapılmış olabilir burada. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Ee, bugünün en azından Lab bir ve Lab ikinin e, çözümlerini tamamlamış bulunmaktayız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım verimli olur. Umarım bir şeyler açıklayabilmişimdir size. Ee, yeni gelen herkese de buradan merhabalar diyorum. Ee, kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.